SEUP kapsamında ürünler gelmeden önce, teçhizatlar gelmeden önce atölyelerimiz elbette yeterliydi. Fakat SEUP kapsamında geldikten sonra gerek ürünleri getiren firmaların mühendisleriyle görüştüğümüzde, gerek alan şefleriyle, öğretmenlerimizle görüştüğümüzde bize dedikleri şu anda üniversite düzeyinde, mühendislik fakülteleri düzeyinde teçhizatlara sahip olduk. Bu sebeple öğrencilerimizin derslere olan motivasyonu, yenilenen aletlerle vakit geçirme isteği sayesinde okula olan bağlılıkları daha da arttı.
Bilgisayarlar gayet güncel, sayı olarak da nitelik olarak da günümüzün şartlarına hitap edecek şekilde ve bilişim teknolojileri öğretmenleriyle konuştuğumuzda da bu bilgisayarların rahat bir 5-10 yıl okulumuzun bilgisayar ihtiyacını karşılayacaklarını ifade ettiler.
Eskiden hani bilgisayar falan doğru düzgün alanımız yoktu. Yeni yeni böyle bilgisayarlar, güzel şeyler gelmeye başladı. Hani istediğimiz gibi ders işleyebiliyoruz. Herkese ayrı ayrı tek tek bilgisayarlar düşüyor. İstediğimiz gibi hocalarımız sağ olsun yardımcı oluyorlar.
Bayağı gelişti. Bilgisayarlar yeni geldi. En iyi bilgisayarlar bence. Büyüklük olarak da bayağı büyük oldu. Bayağı rahatlık edebiliyoruz bilgisayarlarda.
Modern şeyler, bilgisayarlar falan geldi. Onlar sayesinde günümüzde daha çok işe yarayacak. Burada öğrendiğimiz bilgileri meslek hayatımıza işe yarayacağını düşünüyoruz. Hani burada ne bilgi öğrensek, yarın bir gün bir meslek işine girsek daha çok etki edeceğini düşünüyorum.
Öğrencilerin yeni atölyelerle, laboratuvarla okula bakış açılarında büyük oranda değişimin olduğunu, ders, ilgi, alaka, heves, isteklerinin arttığını,
Atölye ve laboratuvarımızda yeterli derecede dokümanlarımız ve çalışma elemanlarımız yoktu. Bu sebepten dolayı öğretmenler ders anlatırken tabii ki öğrenci de bu kapsamda dersin kavramasını daha iyi yapamıyordu. Dolayısıyla yetersiz bir eğitime sahiptik.
Şu anda yapılmış olan SEOK kapsamındaki çalışma sonucunda her türlü deney setlerimiz mevcut olmakla beraber tabii ki buna paralel olarak öğrencilerimiz piyasaya uygun şekilde yetiştirilmektedirler. Burada görmüş oldukları uygulamalar neticesinde piyasada zorluk çekmiyorlar. Çünkü yapmış olduğumuz uygulamalar piyasayla birebir aynıdır. Teknolojik olarak piyasayı yakalamış durumdayız.
Bölümümüz burada yaklaşık olarak bir 7-8 senedir var. Fakat bölümümüzde ekipman olarak çok eksiktik. Sonrasında işte bu SEUP projesi kabul olunca tabii ki bizim motivasyonumuz da arttı. Çünkü öğrencilerle ders işlediğimiz zaman yeterli seviyede ekipmanlarımız yoktu. Bu yüzden eksik oluyordu bir takım işler. Şimdi ekipmanlarımız tamamlanınca öğrencilerimiz daha özverili, daha heyecanlı şekilde derslerine gidip gelmekte ve işini öğrenmektedir.
SEUP kapsamında atölyelerimizin yenilenmesi dışında öğrencilerimize çeşitli destek paketlerinde bulunuldu. Mesela kırtasiye yardımı aldılar, yemek yardımı aldılar, yol yardımı aldılar. Öğrencilerimize SEUP kapsamında tablet dağıtımı yapıldı.
Okul çok güzel gerçekten. Öğretmenleri bence çok samimi, samimi yaklaşıyorlar.
Okul çok seviyor yani. Öğretmen seviyor yani, güzel okul.
Ve bu projede en alt düzeyden en üst düzeye kadar, bakanlık düzeyine kadar emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Yardımcı olan bütün öğretmenlerime çok teşekkür ederim. Müdürümüze çok teşekkür ediyorum.